Şu an ırmağın tam ortasındayız ve kuraklık etkisiyle görmüş olduğunuz bu alanlar kurumuş durumda.
Yani sularımız ciddi derece yok. Önceden on beş metre, yirmi metrede sondajlarımızdan su çıkıyordu. Şimdi yüz metreye çıktı. Biz yonca yapıyorduk, fasulye yapıyorduk, salatalık, kelek ekiyorduk. Yani e, bura yüz elli hane. E, bir kere yüz hanesi e, bundan geçim kaynağı sağlanıyordu. E, yukarıdan sular kesilince arazi şu anda tüm kuraklık yani. Yani normal bir kıraç arazisini düşünün yani. Sular kesilince yüz metreye düştü sondajlar. Onda da bulamıyoruz artık. Yani e, kurban olduğum Allah yardımcımız olsun.
Bir sene ekiyoruz, buğday ekiyoruz. Bir sene boş bırakıyoruz. Sonra bir sene sonra tekrar ekiyoruz. Yani iki senede bir ekim bırakıyoruz. Verim alamıyoruz. Her yıl üstü ekersen verim alamıyorsun. Ee, sondaj suları hep kurudu. Daha ee, sulak yerlerimiz de var. Sondajla suyu çıkarıyoruz. Oradaki sular kurudu yerin altında. Eskiden yedi metrede beş metrede su olurdu. Şimdi yüz metre sondaj duruyor. Soğuk su çıkmıyor artık.
Eskiye göre iyi değil. Eskiden daha gübreler atılmazdı şimdiye. Eskiden tavuk saklanırdı, ekinler büyük olurdu ama gönen vardı onda. Şimdi yağmur yağmayacak denirken atılıyor gübreler. Vakti değil aslında da ileri yağmur yağmaz dedi, şimdiden atıyor.
Diyorlar. Okul akı muayene yaptılar. Yedi buçuk lira falan.